İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube ekipleri yalan beyan ve düzmece belge hazırlayıp Milli Eğitim Müdürlüklerinden diploma denklik belgesi alan bazı kişileri tespit etti. Şüphelilerin Türkiye'de ortaöğretim kurumlarından mezun oldukları halde yurt dışında eğitim öğretim görmüş gibi gerçeğe aykırı beyanlarla Milli Eğitim Müdürlüklerinden denklik belgesi temin ettikleri, yükseköğretim kurumlarının yabancı öğrencilere tanımış olduğu %10'luk kontenjandan yararlandıkları anlaşıldı. Bu yolla üniversitelerin tıp, hukuk, eczacılık gibi bölümlerine yerleştirilen şüphelilere yönelik teknik ve fiziki takip başlatıldı. Yapılan çalışmaların ardından adresleri ve kimlik bilgileri tespit edilen şüphelilere yönelik operasyon için düğmeye basıldı. Polis bu sabah İstanbul başta olmak üzere aralarında Şanlıurfa'nın da olduğu 13 ilde eş zamanlı baskın düzenledi. Yapılan operasyonda gerçeğe aykırı eğitim öğretim denklik belgesi düzenlemek suretiyle yükseköğretim kurumlarına kayıt yaptırarak okuyan, mezun olan ve çalışan 30 şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Sahte belgelerinde ele geçirildiği operasyonlarda yakalanan şüpheliler sorgulanmak üzere İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şubesi'ne götürüldü.